Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün beş ranked maç, hard maç attı bir de. Karşıya da iyi isimler geldi. Ben de direkt videoyu başlattım. beş girdik, tekrardan söyleyeyim. Balmond, Thamuz falan güçlü pickleri var ya. Y V, Franco.
Welcome to Mobile Legends!
Bir tek Zilong cıvıtmış karşıda, o kadar. Zilong'da A P ne? Güzel.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
O ne lan?
Smash them!
A P rün girmiş Zilong. Hmm.
All troops deployed!
Let me see who's doing evil.
Okay.
Garip. Bakalım. Akai'yi ben first pick'ten kilitledim. Güzel. Önüne geçmesi güzel oldu. Hocam ya Atlas farkı işte ya. Sava farkı. Sava fena.
So, you've chosen the hard.
İkinciye gelir mi ki ya? Thamuz şeyi alıyor. Red'i alıyor. Onun direkt gidemem hocam. Kusura bakmayın ya. Aldı galiba değil mi? Balmond'u aldırdı büyük ihtimalle. Na, ne oldu orada o?
Mundane tasks could be fun sometimes.
Red'i mi bıraktı? Ne oldu? Aa, Red'i bırak. Ne alaka? Niye Red'i bıraktı ki? Çok saçma. Farmı da alamadı.
We can't always do what we want, can we?
O ne yaptı? Niye öyle bir şey yaptı? Çok saçma. Ha, farmı almış. Ama niye o zaman Red'e gitti? Vallahi garip. Neyse. İşimize gelir hocam. A D defans botu alacağım.
One can always count on Akai, the invisible assassin.
Ultim açıldı, çok güzel. A D defans botunu ver hocam şöyle.
Looks handy.
Bekliyorum kankam bir gelirse. Şöyle bir oynayalım üstüne.
I'm full. Time to move.
Gelir mi? Yok, gelmiyor. Güzel, aldım bunu. Ultim var. Balmond'dan biraz daha güçlüyüm. dört levelde.
Duty calls.
Bir tık daha güçlüyüm Balmond'dan. Bunu alabilirim aslında ya. Güzel ulti attı. Gir direkt Turtle'a. Gel gel kanka, gel direkt vur.
How do you like this, huh?
Çok kötü smite attı çocuk. Ben de bunları buraya getirdim. Güzel, kestik bir. Kestik iki mi? Yok. Çok kötü smite attı Balmond. Balmond'un kötü smite atması benim de smite kaçırmama neden oldu. Neyse, Turtle aldık.
I shall always keep a clear conscience.
Gold lane'de Zilong var ya. Şaka gibi. Oğlum deli bunlar.
Yavaştan karşı ormana girmem gerekiyor. Şunu da alalım.
Incoming! Eyes peeled.
Güzel. Çok güzel çekti be.
Incoming!
One kiss is all it take.
Gotta treat myself after this.
Dürüt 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 dürüt. Hocam bu ölür ha. Bak gör. Ama midde fazlalar. Şu an burayı göremez o. Atlas'ımıza karşı karşılık verebilecek bir pickleri olmadığı için şu an rahatız.
It didn't have to be like this. Incoming!
Late'imiz çok güçlü. Öyle ne kadar düşsek böyle yüz kilo geri düşsek bile yani defleriz. Öne geçeriz. Sebebi ise Atlas'ımız var. Atlas tutarsa oynayabiliriz.
Incoming!
Y B'yi tuttu, çok güzel. Dediğim bak <laughs> dediğim gibi. Direkt sözümün üstüne böyle bir şeyin olması. Gördü mü? Nereden gördü beni o? Çok saçma lan. Nasıl gördü o beni? Yengeci alamadı, çok güzel.
Resistance is meaningless.
Kanka çık oradan. Güzel. Turtle bot da. Tapa doğru oynamışlar. Zilong'un bir kill'i var.
You see me rolling.
Tuttum bunları. İkisi de burada.
Imperial Edicts here.
Çok güzel kestik bir. Mükemmel abi. Açılır mı lan? Yok.
Union makes forcing.
Buna smite'ını attırabilirim.
Incoming!
Güzel. Ulti attı büyük ihtimal. Smite değil. Turtle'a girebilirse, girerse eğer cevabım yok. Çık buradan. Smite'ım olmadığı için ultim dönüyor. altı saniyesi var. Smite'ım geliyor. Güzel. Oynayabilir miyiz ki buna? dörde dört bir fight göreceğiz. Geri zekalı. Oğlum ne kadar kötü oynadı orada. Mallık. Çok kötü oynadı. <laughs> Oğlum ne kadar kötü oynadılar. Akai varken duvarın yanına öyle girilir mi? Neyse. İşimize gelir. Öldü bizim Atlas.
So, you've chosen the hard way.
Aa kaçtı mı? Oğlum ya. Tam dediğim an ölmesi. İronik oldu. Sadece Atlas düşmüş bizden. Çok güzel.
It didn't have to be like this.
Ne yapabiliriz hocam? Şuraya bir denesem. Yok. Bekliyorum bakalım. Tapa doğru bir oynayabilir miyiz? Oo, bot kuleyi düşürdü. Mükemmel abi, mükemmel. Flash'la gir bakayım. <laughs> Ulti attı, kaçıyor Zilong'a bak.
Gotta treat myself after this. Incoming!
Flash attı, çok güzel.
Resistance is meaningless.
Infosunu da verdik. Kanka tutabilir misin onu? Yok. Güzel. Franco'nun flash'ı yok. <clears throat> Güzel do şey yapıyor, zonluyor Esmer. Ölmez o. Fırlasını attı büyük ihtimalle bizim Esmer. Bakayım bir fırla mı girmiş?
Always be on watch.
Aynen, fırlasını attı. Güzel hocam, güzel güzel. Engeci de alalım buradan.
Woohoo!
Tapta bir şey var. Turtle var. Red alıp geleceğim.
I shall always keep a clear conscience.
Çok güzel. Franco kestiler. Benim orada flash'ını almam mesela böyle şeylere yarayabiliyor. Ufak dokunuşlar bazenleri güzel etkenler yaratabiliyor. Turtle'a girin kankam.
Mundane jobs could be fun sometimes.
Ee, şimdi ne alsam? Bir tane parlak zırh alayım.
I'm full. Gotta move.
Vur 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 vur. Aldık bunu. Bunu aslında bizim A D C'ye salabilirim ya.
Incoming! One can always count on a cop.
Kaçar o ya. Onu pek bir şey yapamayız. Eyvallah bunu saldığın için. <laughs> Free buff aldık. <laughs> Güzel oldu. Tapa doğru geliyorum. Güzel. Tam bir takım oyunu ya. Süper oldu bu. Kuleyi de açtık. Franco'nun üstüne oynarız. Gel kanka. Lan. Oğlum şey oluyor. Franco'nun üstüne oynayabilirsiniz. Kanka o tank değil. Ölür bu arada. Bakayım hata yapar mı?
Union makes forces.
Çıkarttım bunu. Getirdim. Ama ya fırlasını attı.
Imperial Edicts here.
Fırlasının olması güzel bu arada bizim için. Yani küçük etkenler büyük şeyler yaratabilecek mi bakalım. Çok güzel hasar Xavier'den.
Duty calls.
Hata yapmıyorlar ya. Güzel oyuncular olunca karşıda kötü olmayan. Maçlar genellikle böyle geçiyor.
Imperial requisition.
Tapı itmesi lazım birinin. Top kulenin açılmaması lazım. Bir tane antik zırhı büyütelim şöyle. Kanka top kulenin açılmaması lazım ha.
I'm full. Down to move.
Aldın o, onu Sava. Çok güzelsin Sava. Kestik mi burayı? Bir tık çıktım. Döndüm kuleye. Lan oğlum bende kalmış kule, şaka mı? Ben kule benden çıktı diye. <laughs> Oğlum ya. Zilong tek, Zilong tek atmış direkt şeye. İki kule aldı bir de Zilong. Dediğim gibi abi ya, tabın açılmaması lazımdı.
Be right back.
Kötü oldu, gidecektik oraya.
Need to be more prepared.
Tek atmış direkt çocuk. A P Rün Zilong.
Woohoo! Mundane jobs could be fun sometimes.
Ne? Lord'a mı girdiler? Ne alaka hocam? Alamazlar ki.
Union makes forces. You see me rolling.
Çok güzel. Bir Blue'mu alayım, ondan sonra Lord yapalım ya.
Incoming!
Bot kulenin ikisi de açılmış.
One can always count on akai.
Çok güzel.
The Imperial Assassin. Woohoo!
Al bunu da. Onu bir standa ben atayım diyecektim. Olmadı.
Always be on watch.
Ne yapıyorsun oğlum? Deli lan. Koşu gördünüz mü?
No sweat. Incoming! How do you like this, huh? So, you've chosen the heart.
Hayır ölmeyeyim lütfen. Hadi be. Neyse. Karşı ormancıyı da kestik. Bir de Franco ölsün. Geç o aradan kankam hadi. Kes onu. Hadi ya. Thamuz geldi arkasından. <laughs> Zilong'un koşu gördünüz mü orada? Bir Ayaz da alalım ya. Yavaştan. Of. Bu maçı kazanmamız lazım.
This is harder than I thought.
Botu itiyor. Bot kuleyi alacaktır.
Buraya bir şey yapamam ki ya. Ama Franco'yu kesmişler. Bakın burada olmamın, burada olmasının kötü yanı bu işte. Red alıyorum.
Always keep a clear conscience.
Oraya gitmem lazım bu arada. Fight çıktı. Geliyorum. Güzel zonluyor Esmer. Öldü ya bizim Esmer. Kurtuluşu yok oradan. Oğlum bir kere de yanıltın lan. Bir kere de yanıltın lan. Çocuk hayatının beytini attı. <laughs> Bir kere de yanıltın lan. Ne dersem ters çıkıyor, şaka gibi ya. <laughs>
Resistance is meaningless.
Abi ya.
How do you like this, huh?
Şöyle bir smite da attık hemen. Bu ölür ya.
Reinforcements ready.
Güzel. Yeve'nin koşuşa bak.
Always do what we want, can
Huhu. La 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 la.
Duty calls.
Bakalım nasıl bir kuşatma yapacağız ya. Lord'la beraber girmem lazım. Lord'a yetişmek için hemen aldım şunu. Güzel.
Eyes peeled.
Karşı blue var. Gidebilir miyiz ki? Oynayalım mı? Gelin kankam. One kiss is all it take. Fall in love with mates. Şu ara, bu aralar var ya dilime takıldı. Ee,
It didn't have to be like this.
oynayamaz mıyız lan? Yok. Midi açalım o zaman.
We can't always do what we want, can we?
Mid'in patlamasını alalım. Olur mu? Kanka ne kadar kötü girdi öyle. Helal sana. Güzel. Onu da duvara yapıştırdım ben. Çok mükemmel oldu abi. Hasara bak. <laughs> Oğlum Zilong'a bak lan. Arkada iki kişiyi kesti. Balmont da burada kesti. Çık hocam çık. <laughs> Oğlum deli bu çocuk ya. Yemin ederim Porkatal metayı belirler ya kendisi.
Union makes forces.
A P mi kasıyor? Yok. Zonya alacağım.
Eyes peeled.
Bence de yani başka türlü kaçamazsın. Doğa falan da yani kurtarmaz. Yok.
Duty calls.
Gel kankam. Gel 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 gel. Bunu getirdim size. Base'e kadar getirdim. Base'e kadar. Al bunu. At ulti. At ulti. Atsana ulti. Sava.
So, you've chosen the hard
Niye ulti atmadı acaba Sava ya? Neyse, no problem hocam, no problem.
Ult is ready.
Resistance is meaningless. You see me rolling.
Clint'i kesti ya. Bizimkini de kesti. Çıkmamız lazım. Zilong'a bak. Şaka gibi.
Ally has been slain.
Need to be more prepared.
Zilong fight'ları çok güzel geliyor ya. Of.
Launch attack!
Incoming!
Enemy slain Lord.
Çalamadık da sıkıntı oldu.
Incoming!
Açılmakla alakası yok. Çekti beni. Ne açılması?
Always be on watch.
Zilong sıkıntı ya sadece. Diğerleri değil yani. Tek Zilong.
I'm full. Time to move.
Güzel aldık. Benim şey Yve oyunu oynatmam lazım ya. Aa, ölmedi. Güzel. Q'yle tuttum. Çok güzel abi. Ah be, kafa vurmasaydı keşke. En azından kule gitmedi. Burada. Gör beni. Gör beni. Kanka gör beni. Güzel. Bot kule gitmesin. Güzel.
Our turret is under attack.
Çok güzel. Mükemmel oldu bu abi.
Our turret has been destroyed. Launch attack!
Hmm, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Çek beni, sıkıntı yok.
So, you've chosen the hard way.
Hiç sıkıntı yok. Hatta sana sıkıntı yaratabilir miyim ben? Hı, yaratamadım sıkıntı.
Backup.
Sıkıntıyı cidden tekliyor Zilong. Direkt şeyleri korumaya yönelik mi oynasam oyun yaratmak yerine?
Mundane jobs can be fun sometimes.
Cidden çok sıkıntı bu arada Zilong. <laughs> Dalga geçiyordum ha maç başı.
Gotta treat myself after this.
Zilong ne diye. Sıkıntı olmaya başladı. Yansıma zırhımı alsam ya şey yerine.
Incoming Imperial Requisition.
Okay.
I shall always keep a clear conscience. Always be on watch.
Gelirse direkt ulti atacağım Zilong'a. One kiss is all it take for living love with mates. Possibility. Aa, çok güzel ulti. Çok güzel tuttum. Oğlum nasıl çıktı oradan fiskeyle lan?
Imperial Medics here.
Neyse güzel.
Double kill. The Lord. Launch attack.
Siz de orada alın. Bot kuleyi tut. Sava bot. Sava sava bot.
It didn't have to be like this.
O bottan buraya geliyor bir şey değil mi? dört, üç, iki, ultim bir. Tamam güzel ultim var şu an. Aldık.
An ally has slain Lord.
Union makes forces. Time for
Nereden görüyor diyeceğim de şey var. Ya map değil hocam. Sakin sakin sakin. Şşt, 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 yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey.
be right back.
Dırıt dırıt. Dırıt dırıt. Dırıt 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 dırıt. Dırırıt. Botu satıp şey mi alsam lan?
One can always count on Akai, the Imperial Assassin.
Hasarıma ihtiyaç var mı ki? Ona göre bir şunu satıp ölümsüzlük alacağım.
We can't always do what we want, can we?
Gördüm botu, gördüm kanka. Bir, midi itmemen lazım ama ya.
No sweat. Incoming!
Güzel. Botu da it, topu da ittim. üç üç lane yan yana geliyor.
Duty calls.
Hadi bakalım hocam. Hadi bakalım. Güzel bir şey yapabiliriz burada. Ulti attı. Çok güzel abi. Ultisini aldık. Zilong'un ultisi yok.
Eyes peeled.
Killing spree.
Incoming!
Tuttum ikisini. Tut görün kardeşim. Bunu da bozdum. Çok güzelsiniz. Mükemmel. Çok güzel maçtı. Vallahi <laughs> güzel oynadım ha. Ciddi anlamda güzel oynadım.
Victory!
Bakalım şöyle. <laughs> on dört puan. <laughs> Ananı satayım. on dört puan ne lan? Bayağıdır görmüyordum. M V P'de olmuşuz. Çok güzel. yüzde yirmi altı hasar yemişim. yüzde on dörtte hasar atmışız. Çok güzel abi.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda ve sonraki maçlarda <laughs> diyordum az da var ya. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Bay bay.